Bugün on dört Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi. Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan'ın DEM Parti ile Abdullah Öcalan'a bile mecbur kalması çok zorda olduğunu gösteriyor. Mehmet Şimşek geleli on altı ay oldu. Türkiye'ye maceracı sıcak para dışında sermaye girişi yok. Tersine çıkış var. Keza yere serilen ekonominin toparlanabileceğine dair bir umut da yok. Batılı fonlar kaos içindeki yörüngesiz Türkiye'ye mesafeli davranıyor. Bu sebeple hem dışarıda hem içeride çok sıkışan Tayyip Erdoğan güya yeni bir hikaye yazma peşinde. Tayyip Erdoğan siyasi sonuna yaklaşan, ülke içinde ve dışında inandırıcılığı dibe vuran, lakin koltuğa mahkum ve mecbur bir isim. Deneyeceği başka bir şey de kalmadığı için aynı suda ikinci kere yıkanıyor. Bunun için de öncelikle Abdullah Öcalan'ı kullanıyor. Yaşı yetmiş beş olan Öcalan da zindanda ölmemek için her teklif edilene evet diyor. Süreç nereye evrilir zaman gösterecek ancak Erdoğan bu tartışma iklimiyle en azından ekonomik yıkım gündemini bir şekilde bir süre gölgeleyecek. Kulislere sızan yeni fısıltılara göre iktidar Öcalan'a önce ev hapsi, akabinde yeni anayasayla beraber siyaset yapma hakkını vereceği vaadinde bulunmuş. Bununla amaçlanansa Abdullah Öcalan'ın parti başkanı sıfatıyla meclise girmesiyle P K K'nın varlık sebebinin ortadan kalkacağı ki bu sürece Selahattin Demirtaş da dahil edilecekmiş. Kandil buna evet der mi belli değil. Daha önce de aktarmıştım, benzer filmi ya da teşebbüsü son iki seçim sürecinde gördük, yaşadık. Gerek iki bin on dokuz, gerek iki bin yirmi dört mahalli seçimlerinde ne Öcalan ne Selahattin Demirtaş Kandil'e rağmen sonuç alamadılar. Abdullah Öcalan'ın yazdığı mektup umursanmadığı gibi Selahattin Demirtaş'ın eşi de İstanbul'dan aday yapılmadı, aday olamadı. Bu yaşanmışlıklardan hareketle şimdi ne olur bekleyip göreceğiz. Tayyip Erdoğan'ın kurguladığı yeni oyunun hem kişisel hem ideolojik boyutları var. Kişisel olarak açılım hikayesiyle yeni anayasa yapılmasına DEM Parti desteğini almak ve ölene kadar Cumhurbaşkanı kalma hedefi söz konusu.
İdeolojik boyutsa ideolojisiz anayasa denilip anayasamızdaki Atatürk milliyetçiliği ile laikliğin kazınmasıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un Tayyip Erdoğan'ın bilgisi dahilinde değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek olan anayasanın üçüncü maddesini hedef alması bu amacın, bu gayenin göstergesi. Lakin anayasalar sadece hukuk değil, aynı zamanda ideolojik metinlerdir. Devletlerin kuruluş felsefesi ve temel değerlerini yansıtırlar. Devletlerin kurumsal yapısı ve yurttaşlarla ilişkisi anayasayla belirlenir. İdeolojisiz anayasa ifadesi yalandır, kandırmacadır çünkü anayasada yer alan sosyal devlet kavramı bile ideolojik. İdeolojisi olmayan anayasa ise basit tanımlamayla yumurtasız omlettir. Numan Kurtulmuş malum, Türkiye devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bütündür tabiri değiştirilmeli zira devletin ülkesi ve milleti olmaz diyor. Bak Numan Efendi, Bilal'e anlatır gibi anlatıyorum, iyi dinle. Devleti ve ülkesi olmayan insan topluluğuna millet denmez. Önce millet değil, önce devlet var. Millet, devletin olduğu yerde onun etrafında şekillenir, onun etrafında oluşur. Keza modern devletlerde anayasalar yurttaşları ve temel insan haklarını esas alır. Dinsel, mezhepsel ve etnik kimliklerle şekillenmez. Öyle yapılırsa gerçek devlet olunmaz ki işte Libya ve Irak örnekleri ortada. İlaveten anayasanın sivili, askeri de olmaz. Aynı şekilde anayasaları seçim kazanan partiler değil, toplumsal mücadeleden gelen önder kadrolar yapar. Partiler sadece günün şartlarına göre değişiklikler yapar. Seçim kazanan her partiye yeni anayasa yapmama hakkı verilmemesinin sebebi de anayasada devamlılığı sağlamak için. Böyle bir yetki verilirse anayasanın diğer yasalardan farkı kalmaz. İfade ettim, yeni anayasayı kurucu meclisler ve önder kadrolar yapar ki bugünkü meclis Numan Kurtulmuş'un ifade ettiği gibi temsili en yüksek meclis filan değil zira binde bir oyu olmayan Gelecek Partili on beş isim an itibarıyla Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde milletvekili.
Yine yüzde bir bile oyu olmayan Deva Partili on beş isim onun sayesinde ve C H P'lilerin oylarıyla parlamentoda. Aynı şekilde yüzde iki oyu olmayan Saadet Partisi de Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde on milletvekili kazandı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sırf Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için meclise soktuğu bu milletvekilleri asla halk iradesini yansıtmıyor. Tam tersine verilen siyasi rüşveti yansıtıyor ki buna milli irade denemez. Bu gerçeklikten hareketle mevcut parlamentoya ideal demek ancak Numan Kurtulmuş gibi birinin söyleyebileceği bir şey ki bunun sebebi var. Kurtulmuş, Kemal Kılıçdaroğlu'nun parlamentoya soktuğu otuz beş siyasi İslamcının yeni anayasa oylamasında A K P'nin yanında olacağını biliyor. Bu itibarla Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçiminde yaptığı ihanetin ne kadar büyük olduğu bir kere daha ortaya çıktı, bir kere daha tescillendi. Zira onun yüzünden hem Tayyip Erdoğan yeniden seçim kazandı hem de Cumhuriyet değerlerini koruyan mevcut anayasayı kaybetme ihtimali doğdu. Özetle hükmüm şu: A K P ya da siyasal İslamcılar kurdukları örtülü ümmet devletine yeni bir anayasa hazırlamak istiyor. Hadise biraz da bu. Aktardım, yeni anayasa için özel sebepler, özel gerekçeler var lakin içlerindeki gizli yangın da bu. İşte bundan ötürü yıllardır dinciler Türkiye için milli güvenlik yani beka sorunudur diyorum. Siyasal İslamcılarda vatan yoktur ve onlar için Gazze milyon kere Türkiye'den daha değerli, daha önemli. Aynı şekilde millet de yoktur, vardır diyenleri kavmiyetçilikle suçlayıp kafirlikle itham ederler. Yine ana dilleri de Türkçe değil Arapçadır. Tarihimizi, bayrağımızı bile reddettikleri sır değil zira Filistin yürüyüşlerinde Türk bayrağına tahammül etmedikleri kanıtlı. İstiklal Savaşımızın yapılmadığını söyleyip Alparslan'ın Malazgirt destanına da Kürt-Arap zaferi diyebiliyorlar. Milli üniter devlet modeline kin kusarlar, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı oldukları da T C ibarelerinin valiliklerden indirilirken sergiledikleri tavırlarla kanıtlı. Türk Anayasası'nda laiklik olduğu için de devleti soymayı ibadet olarak görürler.
Kahramanları Atatürk değil, Fesli Kadir'dir, Hasan el-Benna ve Seyit Kutup gibi abdestli M I altı ajanlarıdır. Daha ötesini söyleyeyim, Türkiye'yi son yirmi iki yıldır yönetenlerin içinde radikal ibdaceciler vardır. Taliban'ı, İhvanül Müslimini ve El Nusra'yı yol arkadaşı olarak görenler vardır. En önemlisi bunların İslam anlayışı da din değil, ideoloji ve ardında emperyalizm yani İngiliz istihbaratı var. FETÖ nasıl casus örgütü ise A K P de dış dinamikler tarafından var edilip desteklenen siyasi teşekkül. Başka bir anlatımla siyasal İslam tıpkı P K K misali Türkiye'ye karşı var edilip kullanılan organize unsurdur. Değerli izleyenlerim, işte bu realite tarihi belgelerle ortadayken kendine milliyetçi diyen Devlet Bahçeli ile yalakalarının susması, boyun eğmesi ve söz konusu ihanete öncü, taşeron tayin edilmesi söyleyin zillet değil midir? İnsanlar nasıl yaşarlarsa öyle ölürler deyişinden hareketle Devlet Bahçeli'nin ömrünün son deminde geldiği bu teslimiyetçi çizgi, onun bu dünyadan ayrılırken final diploması olacağı konuşuluyor. Bunun yorumu açıklaması da kişisel endişesi olanların ülke yönetiminde asla olmamaları. Devlet Bahçeli'nin içeride Sinan Ateş, Tayyip Erdoğan'ın da dışarıda mal varlığı bağlamında hedef alındıkları ortada biliniyor. Bu arada yeni anayasa için sık sorulan sorulardan biri de mecliste üç yüz altmış ve dört yüz sayısına erişilip erişilmeyeceği. üç yüz altmış rakamına erişilebilir de dört yüzü bulurlar mı emin değilim çünkü gizli oylama olduğu için M H P'den sürprizler olabilir. Şunu da söyleyeyim, Tayyip Erdoğan DEM Parti'den destek alsa bile referandumu göze alamayabilir. Zira M H P seçmeni P K K ile aynı doğrultuda oy kullanmaz. Ondan önemlisi referandum Tayyip Erdoğan'a karşı oylamaya dönüşür ve sandıkta ekonomik yıkım oylanır ve hesap görülür. Buradan hareketle Erdoğan'ın önceliği mecliste sonuç almak, yani dört yüz oyu almak olacak. Şunu da ilave edelim, çekilecek yoklamalar ve alınacak tepkilere göre yol haritası sürekli olarak revize edilecek ki nitekim dün gece böyle bir şey yaşandı.
Numan Kurtulmuş alınan tepkiler sonrası bir miktar frene bastı, yanlış anlaşıldım dedi. Belli ki saray ile A K P kadroları arasında metot olarak farklı bakışlar ve de çatışmalar var. Noktalamadan Sedat Peker'in dün yaptığı çok önemli uyarıya dikkat çekmek istiyorum. Peker dedi ki beş seneye kalmaz Türkiye'de Suriye ve Afgan suç kartelleri oluşacak ve ülke yaşanılır olmaktan çıkacak. Daha önceki sözleri ve de uyarıları doğru çıkan Sedat Peker'in bu tespiti çok doğru, anlamlı, uyarıcı. Zira A K P iktidarı ne kadar saklamaya çalışırsa çalışsın an itibarıyla Türkiye sokaklarında on milyonun üstünde eğitimsiz, genç, vasıfsız, işsiz, güçsüz ve aç yabancı var. Bu olgudan hareketle böylesine çöp hüviyetli büyük bir kütlenin suça bulaşmayacağını söylemek salaklıktır. Bunların suça bulaşması da zaman içinde organize hale gelecek ve büyük bir güvenlik sorunu uç verecek. Dünyada böyle çok örnek var ki en bilinenleri Kolombiya ile Meksika. Suç örgütleri malum aç insanları depolar ve kitlesel olarak kullanırlar. A K P ile beraber Türkiye bu çeteler için mümbit tarladır. Çünkü bizzat devlet ard arda sermaye aflarıyla kara para aklamalara göz yumdu, ülkeyi uyuşturucu ve de mafya merkezi yaptı. Ekonomik kriz girdabında olan Türkiye bu kadar büyük bir kitleye iş ve aş veremeyeceğine göre varılacak sonuç da belli. Tayyip Erdoğan'ın bu sorunu çözme noktasında bir görüşü ve gündeminin olmadığı da yaşanan seyirle ortada. Tam tersine Erdoğan söz konusu on milyon civarı göçmeni kendi siyasi iktidarının devamı için sigorta olarak görüyor. Avrupa ile Amerika'ya bakın ben gidersem bu on milyon aç insan Avrupa'ya yürür, bana sahiplenin, ben onları Türkiye'de tutar set çekerim, siz de rahat edersiniz diyor. Hiç abartmıyorum, Erdoğan'ın Türkiye'nin başına bu bela dehşet sürüyü ülkede tutması Batı dünyasının kendini süpürmemesi içindir ki son Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu planı tuttu ve yerinde kaldı.
Özetle ekonomiden sığınmacılar belasına Türkiye'nin yeni bir sayfa açması için Tayyip Erdoğan'ın mutlaka siyaset sahnesinden silinmesi lazım. Aksi halde onunla yok oluşa her geçen gün bir adım daha yaklaşacağız. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.